Antalya'mızın en güzel ilçelerinden birisi olan Gazipaşa'dayız. Er Meydanı'ndayız. Bugün çok anlamlı ve önemli bir gün. Özellikle 100 güreşçimizle geldik. Bugün 17 baş pehlivanımızla geldik. Bütün güreşçilerimizin öncelikle gözlerinden öpüyorum. Onlara başarılar diliyorum. Ve o güreşçilerimizle beraber altın kemeri yine Antalya'mız kazanacak.
Sayın Muhittin Böceğin ve belediye başkanlarımızın bu senkronizasyonu bugün Antalya'yı bir spor ve sporcu şehri haline getirme yolunda çok önemli.
Atasporumuza sahip çıkan bir büyükşehir belediyemiz olması, biz de bunu takdirle karşılıyoruz ve yaptığı çalışmalardan dolayı da çok mutluyuz.
Gazipaşa'mızda birincisi yapılan yağlı güreşlerin de Muhittin Başkanım bizi yalnız bırakmıyor. Gazipaşa'mızı onur etmesinden çok mutluyuz.
Muhittin Başkanımız geldi geleli atasporuna en çok destek verenlerden birisi.
Bize desteklerini esirgemeyen Muhittin Böcek Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Muhittin Başkanımıza atasporumuz güreşe vermiş olduğu desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim.
Muhittin amca, atasporumuza karşı verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederiz.